Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir tarot videosuyla bulunmaktayım. Sizlerin adına niyetlenerek bir tarot açılımı yapacağım. Güzel enerjilerimizi toplayalım. Nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. Aşağıda bıraktığım linkten 0533 031 01 32 telefon numarasından ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben her gün açılımımı kolektif adına yapıyorum. Şimdi sizler için karıştıracak olduğum kartlarımı bir yöntemle açıyorum. Tek bir yöntem kullanıyorum bunu yaparken. Şimdi açmış olduğum bu yöntemde de arkadaşlar kesinlikle yaşımız, cinsiyetimiz, medeni durumumuz ne olursa olsun arkadaşlar bizlere aslında mesajlar vermekte. O yüzden şimdi bekarsak da, evliysek de, boşanmışsak da, kadınsak da, erkeksek de, gençsek de, yaşlıysak da hani bunun bir belirleyicisi yok. Ben kartlarımı sizler adına karıştırdım ve böldüm. Enerjimi güzel gönderiyorum. Şu uçtan çekeceğim şimdi. Bugünkü kartımız bu. Bugünkü belirleyici kartımız bu. Şimdi bir soru, aynı soruyu bir ay sorabiliyorsunuz. Bugünkü sorduğunuz soru ya da sorduğunuz demeyelim, genel bilgi alıyoruz çünkü hayatımıza dair bir sürü evi var. 12 tane kart seçiyorum saat yönünde. Bu 12 tanenin her birinin bir anlamı var. Sizlere de anlamla açıklamalarını yapacağım. Sizlere gösteriyor olacağım için şimdi sadece seçeyim. Sonrasında kartlarımı zaten ekranda göstere göstere sizlerle paylaşıyorum gelişmeleri. Çok pardon. Bazen böyle kazalarım da olabiliyor çünkü. Burası büyük bir alan ama kartlar gerçekten yeteri kadar iri. Şimdi ben 12 tane kartımı seçtim arkadaşlar. Bu desteğe ihtiyacım yok artık. Kenara kaldırabilirim. Hemen şöyle bir sizin de görebileceğiniz şeklinde olsun tabii ki de istiyorum. Ucundan da olsa kenarından da olsa kartlarımızı görmeniz benim için yeterli. Size zaten göstereceğim çünkü. Evet. Şimdi diyor ki bana kart. Sen bugün iş yerinde ya da evliliğinde belki de ailen için parayla alakalı çok emek verdin. Yani sen gittin anneni götürdün doktora, öbür evlatlar karışmadı. Sen çalışıyorsun, eşin çalışmıyor belki. Ya da iş yerinde 3 kişisiniz arkadaş, ikiniz hani ikisi birden yatıyor, sen hep emek veriyorsun diyor bu. Yani emek verdiğin bir şeyler var parayla alakalı, kafan bugün orada, bununla alakalı olarak maalesef depresyondasın. Yani birilerinin sana yalan attığını düşünüyorsun. Birilerinin seni kullandığını düşünüyorsun. Parayla alakalı olarak dar bir boğazda mısın? Aslında tam olarak dar boğazda sayılmaz. Ama kesinlikle bir şeyler seni mutsuz ettiği kesin. Yani aşikar. Sen bugün mutsuz çıkıyorsun, keyifsiz çıkıyorsun, kafayı takmış çıkıyorsun, emek verdin, karşılığını alamadığını düşünüyorsun. Şimdi parayla alakalı olarak şunu söyleyebilirim.
Yani bir kadının enerjisi var burada. Sanki bir kadının sizin aileden, annenizin, ablanızın, belki de patronunuzun. Eğer yani mirasla alakalı bir şey taktıysanız burada bir kadın enerjisi var. Eğer işle alakalı bir durumsa kesinlikle patronunuz kadındır. Kadın yöneticiniz vardır. Evliliğinizde kadın tarafından gelecek bir parayla alakalı yardım beklentiniz var diyebiliyorum. Şimdi ufku geniş üç kardeş olarak çıkıyorsun. Niye ben bunu habire üç diye okuyorum? Geçen de aynı şeyi yaptım. Bilmem takip ettiniz mi? Özür dilerim. Siz burada böyle ufku geniş iki kardeş olarak çıkıyorsunuz. İki insanın ikili ilişki var burada arkadaşlar. Hem de burada üretkenlik keyfi yerinde bir kadın olarak vermiş. Yani bolluğu bereketi yerinde üretken olmaya yatkın bir kadının ve sizin belki ya da siz kadınsanız bile hani aileye gelecek bir mirasla alakalı kardeşlik, aile ve miras kartlarının üçünü birden değerlendirin. Siz de daha iyi oturacak. İki kişi olduğunuzu söylüyor. Bunlardan birinin kadının üretici, bereketli, yani keyfi yerinde para sahibi belki kişi o, belki o bölecek parayı, belki miras olarak bir şeyler yapacak ama sizi burada keyifsiz gösteriyor. Neden? Çünkü kardeşinize daha fazlasını verir ya da sizin edinmişlikleriniz var ama yeterli değil. Yani sizin alacağınız 100 lira varsa kırpıp verecek, 98 ödeyecek gibi düşünün bunu. Var, edindikleriniz var ama bir şey sizi keyifsiz kılıyor çünkü bir şeyler eksik. Yani aileden alacak olduğunuz mirasın bir kısmını almış, bir kısmını alamamışsınızdır. Aynı anda alayım diye düşünmüşsünüzdür ama aynı anda gelmemiştir. Yani aldığınız bir şey var ama aynı anda değil. Belki yeterli değil. Belki olması gereken zamanda değildi. Bir şey sizi o yüzden mutsuz ediyor diyebilirim. Şimdi evliliğinizle ya da ilişkinizle alakalı maalesef ikilemde kaldığınız çıkmış. Boşanayım mı, boşanmayayım mı? Ali mi olsun, Ahmet mi, Ayşe mi olsun, Fatma mı? Bir şekilde evliyseniz bile hayatınızda kafanızı kurcalayan başka birinin olabileceğini söylüyor. Ya da bizzat siz aldatıldığınızı sanıyorsunuz. Yani burada bir ikilem var. Sevgili olayım mı, olmayayım mı? Ayrılayım mı, ayrılmayayım mı? Boşanayım mı, boşanmayayım mı? Bu bir ayrılma tablosu. Bu şekilde düşünüyorsunuz. Ben evliyim ama başka biri var. İki arada kaldım. Ya da sevgilim var ama iki arada kaldım. Başka birinden de hoşlanıyor. Ya da bizzat bu kişi beni aldatıyor mu ya? Hissi var. Yani aldatılma taraftarı ya da hani aldatılıyorsunuz hissiyatınızı yaşıyorsunuz ya da bariz bir ikilemde yaşıyorsunuz ya da zaten aklınızda kurcalayan başka birisi var. Bu ikilemi yaşayan sizsiniz. Şimdi ve bunu iş yerinden veriyor. Yani sizin evliliğiniz varsa da iş yerinden başka bir kişiye aşık olabileceğiniz, yani ilginizi çeken kişinin o olabileceği, iş yerinden gönlünüzün kayabileceğini söylüyor. Ya da sanki aldatılmışlık hissini eşiniz çalışıyorsa, mesela ev hanımı olarak değerlendirelim. Ev hanımı dinliyorsa aramızda, siz ev hanımısınız.
Siz çalışan değilsiniz, eşiniz çalışan. İşte aldatıldığınızı hissediyorsunuz. Hem de o kişinin iş yerinden olduğunu düşünüyorsunuz. Eşinizin iş yerindeki kişiyle sizi aldattığını düşünüyorsunuz diyebiliyorum. Denge kurmaya çalışacak. Dengeler kurulmaya çalışacak. Böyle bir şey yoksa bile, yani hayır olur mu ben seni aldatmıyorum, çok çalışıyorum sadece ise eğer, denge kurmak zorunda. O kişiyle iş, işle ev, bir şekilde dengeler kurulması lazım. Ama bunun için savaşacaklar arkadaşlar, söyleyeyim. Yani parayla alakalı özellikle çok severek belki de işini yapıyordur. Bazı şeyleri dengeye kurmak durumunda kalacaksınız. Evet, çok daha fazla dingin, hani dingin bir yere adım atışınızı görüyorum. Yani bu çok savaştığınız zaman dilimi geride kalıyor arkadaşlar. Ha, savaşıp geri dönüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Savaşıp çok dalgalı sularda boğuşup artık dingin sulara geri geliyorsunuz diyebileceğim bir savaşçı ruhu olduğunuzu söylemekte. Bakın yine parayla alakalı da sizi, parayla alakalı da aynı şeyi söylüyor. İş yerinizdeki var olan manevi değerleri dengeleyeceksiniz. Belki ama parayla alakalı savaşınız da çok ciddi devam edecek. Çalıştığınız iş yerinde emek veren, para kazanmak için çabalayan kişi sizsiniz. Şimdi çevrenizdeki belki de başvurduğunuz iş yerlerinden ya da sizle alakalı sizi takip edenleriniz var. Ya çevrenizde bir başvuruda bulunduğunuzda orada haber bekliyorsunuz ya da kişiler sizin her an şu haberi verebileceğinizi sanıyor. Mesela ikilemde yaşadınız ya, belki de eşinizden ayrılmayı düşünüyorsunuz ve ikinci kişi olacak ya. Ayrılmayı mı düşünüyor bakalım gibi haber bekliyorlar ya da iş yerinden çıkacak mı acaba bakalım gibi. Sizden haber gelebileceğini sanan bir çevreniz var ya da siz zaten çevrenizdeki bazı gelişmelerden haber bekler pozisyonda çıkmışsınız. Şimdi diyorsunuz ki ya ben mutlu olmak istiyorum, mirasım da gelsin istiyorum. Hani şey az geliyordu, biraz sizi eksik kaldığı için mutsuz kılıyordu ya. Diyorsunuz ki ya ben tamamını almak istiyorum. Eşimle de mutlu olmak istiyorum, evimle de mutlu olmak istiyorum, işimle de mutlu olmak istiyorum. Yok mu bana bu mutluluk? Hayır, var. Yani siz dengeyi sağlayacak güzel haberlerinizi alacaksınız. Evinizle alakalı eksik olan şey tamamlanacak. Sizin miras kartınız çıkmış. Bu bir miras kartı olarak değerlendirilir. Sizin miras kartınız çıktığına göre siz diyorsunuz ki ben bu parayı alamayacak mıyım ya? Yok yok, alacaksınız. Belki kırpılıyor, evet. Belki yüzü değil 98 alıyorsunuz, evet. Belki aynı zamanda olmayacak, evet. Ama alıyorsunuz, alacaksınız dedi bana kartlarınız. Ben de dilimin döndüğünce sizlere rehberlik etmeye çalıştım. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Nasıl ulaşım sağlayabiliriz sorusunu cevaplandıracağım sadece. Sonrasında faldaki gibi sohbetime devam ediyor değilim. Sabahları 10'da, akşamları 6'da kahve falı var video olarak. Evet, orada sohbet ediyorum. Her gün saat 3'te tarot var. Tarotu temennilerimde bulunup veda ediyorum. 0533 031 0132 telefon numarasından bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Kalbinizi güzelliklerle doldurun. Her biri sizlerin olsun arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki tarot açılımında da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın tabii ki de. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.